Bugün Forex Dünyası'nda InvestAZ Yatırım Uzmanlığı Birim Müdürü Mehmet Arın bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi EKK tarafıyla başlayalım istiyorum. Çünkü aslında hem bu haftayı nasıl kapatıyoruz hem de önümüzdeki hafta pazartesi günü büyüme açıklanacak.
Evet.
Onun öncesinde muhtemelen TL'ye karşı işte dolarda, euroda pozisyonlarını kapamak isteyen, hafta sonu bu riski almak istemeyen yatırımcılar olacaktır. Bununla ilgili fikirlerinizi alacağım ama onun öncesinde bir haberimiz var. Onu dinleyelim izninizle. Piyasaların tabii biliyoruz ki son birkaç haftadır merakla beklediği bir karardı. Neler çıktı EKK'dan? Bir dinleyelim, üzerine konuşacağız.
Açıklamalarına göre
Evet, EKK kararları böyle. Hemen Mehmet Arın'a gidelim ve soralım. Nasıl karşıladınız siz? Yani reel sektör sanki biraz hedeflendi gibi ama mantıken hani ihracatçılar, reel sektör hedefleniyorsa, KOBİ iyi gelecekse kur da biraz böyle sanki ateşini söndürmesi gerekiyordu. O beklenilen olmadı o cephede ama.
Aynen, ben de katılıyorum size. Zaten geçen hafta yapılan toplantının hani detaylarının açıklanması biraz uzun sürdü. Orada piyasada beklentiler daha farklı şekildeydi ama tabii hükümetin ya da devletin diyelim özellikle reel sektörün yanında olduğunu belirtmesi, bu mevcut kriz ortamından biraz daha ya da dolar TL'deki hareketlilik, ekonomideki yavaşlanma ortamından çıkılmasıyla ilgili hükümetten bazı adımlar bekleniyordu. Tabii burada farklı farklı sektörlere yapılan adımlar vardı. Reel sektörün içerisinde inşaat sektörüne zaten şu ana kadar son dönemde oldukça fazla bir şey vardı.
Doğru, o çok önemliydi aslında. Aksiyon.
İadelerle ilgili, vergi iadesiyle ilgili teşvik vardı. Tabii son dönemde, son 6 aylık dönemde özellikle konut satışlarının azalması, inşaat sektöründeki daralma lokomotif olan bir sektörü diğer sektörlerin de yavaşlamasına sebep oldu. Burada genelde ödeme güçlüğü çeken ya da nakit döngüsünü hızlı çevirmeye çalışan büyük şirketler bunlardan çok da fazla etkilendi. Ama tabii kurunun yanında yaş da yanıyor. İnşaat sektörü deyip geçmemek gerekiyor. Burada nereden baksanız hani 300 kalemlik bir diğer sektörleri etkileyen şey var. Devlet burada dedi ki ben kendi alacağımdan vazgeçiyorum. Vergi açısından kendi alacağımdan vazgeçiyorum. Onun yerine istihdama yönelelim ya da yatırımları teşvik edelim şeklinde bir yaptırımları oluyor. Bu zaten bekleniyordu. Yine kamusal harcamalarla ilgili, gereksiz harcamalar yapılmayacağıyla ilgili Sayın Başbakan'ın yapmış olduğu açıklamalar vardı. Ama tabii bu bizim büyümemizi ya da piyasanın hemen tepki vermesini hızlandıran bir şey değil. Orta ve uzun vadede, yani 1 ya da 2 yıllık dönemde, belki bunu 2017 yılı sonunda ancak etkilerini görebiliriz diye ben tahmin ediyorum. İyimser bir havanın oluşması açısından önemliydi böyle bir açıklamanın gelmesi ama dolar TL'yi zaten 3 konuşma başlamadan önce 3.35'lere kadar gevşeyen, zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu bu açıklamadan sonra biraz düşmeye başladı. Orada kurumların da özellikle dolar satıp TL'ye dönmesi etkili oldu ama şimdi ellerinde belirli miktarda bir dolar var.
Doğru.
Sonuçta sınırsız değil onların da doları ve bu Hı hı.
Yani 10 milyar, affedersin bölüyorum ama 10 milyar dolar ve TL arasında bir gelme oldu.
Evet, evet.
Yani çok büyük bir fark var. Yani 10 milyar dolar dediğimiz rakam işte 35 yaklaşık milyar TL'ye tekabül ediyor.
Aynen. Hı hı.
Fakat yani önce TL dedi sonra dolar dedi. Ben piyasayla konuştuğumda bu hafta için 3,5 milyar dolar gibi sadece lokal taraf için söylemişlerdi.
Doğrudur. Hı hı.
Yani şimdi dolayısıyla hani 3-3,5 milyar telaffuz ediliyor. O yüzden muhtemelen 10 milyar TL'dir diye düşünüyoruz ama o rakam bile çok yüksek. Hani dolara bırakalım, 10 milyar TL bile işte 3 milyar dolara tekabül ediyor.
Tabii.
Değil mi? Yani bu kadar satıldıysa kurun herhalde 3.59'dan 3.40'ların altına gelmesi normal mi?
Gelmesi. Doğru. Yani hani tabii orada işte kurumlar tamam güzel bir şey yapıyorlar. Aslında daha önceden de istenen bir şeydi. Yani biz neden TL ile işte özelleştirmeler niye TL ile yapılmıyor ya da bazı ihaleler neden TL ile yapılmıyor?
Doğru.
Bu her zaman soruluyordu. Buna biraz geç de olsa geçtik.
Hı hı.
Ama dediğim gibi kurumların ellerinde bozabilecekleri dolar miktarı sınırlı.
Hı hı.
Buradan sonra bir yere kadar etkili oluyor.
Bir yere kadar o etki olur diyorsun.
Zaten hani yılbaşından itibaren kurumlar ya da analistler biz de aynı şekilde beklentilerimiz 3.10 ve 3.15 seviyesindeydi. Tabii yaşanan gelişmelerle bunu sürekli revize etmek durumunda kaldık.
Revize ediyorsunuz değil mi?
En son hı hı.
Şuna da bakalım, yani oynaklık da çok artıyor. Tekrar işte 17.38'e kadar gelmiş ki yani kur 3.59 3.60'lardayken de oynaklık buradaydı.
Evet. Oynaklık buradaydı. Doğru.
O yüzden herhalde o da biraz sıkıntı yaratıyor şu an.
Yani evet, o da bu şu sonuç çıkıyor. Yani bu gelmiş olduğumuz seviyeler aslında biraz geçici ya da dolar TL'nin dinlenmesi ya da düzeltmesi olarak nitelendirebiliriz bunu. 3.40'lar zaten önemli bir direnç noktasıydı.
Hı hı.
Direnç demeyelim, teknik seviye olarak diyelim.
Önemli.
Burada hem geri çekilmede hem de yukarı yönlü hareketinde biraz da olsa beklemişti. Trump seçiminden sonra da, ABD seçiminden sonra da olmuştu. Bizim beklentimiz de 3.40'tı ama tabii sonrasındaki gelişmeler bir anda kurun yukarı yönlü hareketine sebep oldu. Şu geldiğimiz noktada biraz dinlendiğini düşünüyorum ama yeniden yıl sonunda zaten çok fazla bir şeyimiz kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Yukarı yönlü, yani 3.60'lar çok da uzak görünmüyor bizim için.
3.60 seviyeleri tekrar denilebilir diye düşünüyorsun.
Hı hı. Denebilir.
Şimdi istersen dışarıya da biraz bakalım. Avrupa Merkez Bankası kararı tabii.
Evet.
Dün çünkü bir yandan Binali Yıldırım, bir yandan Draghi'yi dinlemek gerçekten oldukça zordu.
Evet. Paylaşımınızı gördüm sizin. Evet.
Ama Avrupa Merkez Bankası'nın kararı zannediyorum ki ilk aşamada işte Euro'yu 1.08'lere kadar taşıdı Mehmet. Ama hemen arkasından da tekrar bir konsolidasyon oldu.
Evet.
Nasıl gördün orayı?
Şimdi açıklama, yani faiz açıklamasıyla ilgili zaten bir beklenti yoktu. Faizleri değiştirmesiyle ilgili. Ama Draghi açıklamaya başlamadan önce bir anda hani dolar kuru, euro doların 1.08'lere geldiğini gördük. Hani orada acaba bir beklenti mi oldu ya da hani çok da fazla olmaz ama içeriden mi bilgi oldu şeklinde piyasa bir anda yorumladı.
Yani acaba 80'den 60'a gerilemesi piyasayı ilk aşamada rahatsız mı etti? Sonuçta tapering, yani mevcut alımı azaltma olarak herhalde şu hareketi diyorsun değil mi?
Tabii. Azaltma.
İlk buraya kadar yükselmesi, sonrasında bir yandan düşüş.
Aynen evet. Tam açıklama öncesinde başladı, açıklama devamında da bir anda yükseldi ama tabii Draghi'nin eskiden alışkın olduğumuz net kavramlar kullanma yerine biraz daha yuvarlak cevaplar vermesi ya da 2017 ile ilgili büyüme beklentilerini yükseltti ama 2018'de Pardon, düzeltiyorum herhalde. 2000, evet, 2017'dekini düzeltti. 2018'deki beklentisini değiştirmedi. İlk defa 2019 ile ilgili bir 1.6'lık büyüme hedefi vardı. Önünü çok da fazla göremediğini aslında dedik, işte İngiltere referandumu, işte İtalya'daki bu yapılan referandum Avrupa Birliği'nin ne kadar dayanıklı ve bizim ne kadar esnek olduğumuzu gösterdi dedi ama hani sanki dışarıda vitrini güzel gösterme ama yani içerideki durumun endişeleri çok da yansıtmayan bir açıklamaydı.
Endişeler hala sürüyor.
Zaten bir de Trump'ın seçilmesiyle beraber Ocak ayından itibaren göreve gelecek. Eğer yapmak istediklerini ya da hedeflerini gerçekleştirmeye devam ederse bu Euro'nun dolar karşısındaki geri çekilmesini biraz daha hızlandırır. Çünkü elimizde Euro'yu olumlu kılacak bir veri yok şu an için.
Ya şöyle aslında hani piyasa terse kalmaktan muhtemelen çok korkuyor. Çünkü hatırlayacaksın geçen sefer Avrupa Merkez Bankası beklentileri, Fed'in şahinleşmesi beklenirken 1 euro 1 dolar olur işte Goldman Sachs'tan UBS'e kadar.
Hı hı. Evet. Aynen. Hı hı.
Bir anda bir sürü aracı kurum stopladı orada.
Doğru.
Yani çok sert bir şekilde 1.15'lere doğru bir hareket oldu.
Evet.
Dolayısıyla hani aynı hikaye o dejavu olur ve bir daha onu görür müyüz diye korkuyor belki de yatırımcılar.
Korkuyor.
O yüzden hani sizin bu anlamdaki tavsiyeleriniz önemli. Yani şu an mesela Forex piyasasında işlem yapan yatırımcılar Euro'da daha çok işte short'ta kalmayı sürdürüyorlar mı? Siz mesela zarar kes seviyelerini nasıl veriyorsunuz?
Hı hı.
Hangi bant aralığını ön plana çıkarıyorsunuz?
Şimdi Forex piyasasında yatırımcılar zaten ağırlıklı olarak dolar, TL ve euro dolarda işlem yapıyorlar ama uluslararası piyasalar açısından da euro dolar başı çekiyor tabii, tüm yatırımcıların ilgilendiği para birimi.
Doğru.
1.14'leri geçmediği sürece bizim hep hedefimiz satış yönündeydi. Yani hani çünkü az önce de bahsettiğim gibi Euro'nun dolar karşısında kuvvetli olamamasından kaynaklanıyor bu satış hareketi.
Hı hı.
Biz de burada yine hedeflerimiz tabii 1.14 şu anda çok yüksek ama yine yükseldikçe sat şeklinde devam ediyoruz.
Tavsiyesi daha çok veriyorsunuz.
Tavsiye beklenti niteliğinde verebiliyoruz bunları. Ama
1.14'ün üzerine çıkmadığı sürece genel trend hala aşağıda olacak.
dönmeyecektir. Evet, aynen dönmeyecektir ama hani tabii sizler de çok yakından takip ediyorsunuz. Bu seviyelere geldiğinde piyasada hep işte 1 dolar eşittir euro söylentileri oluyor. Biz ilk defa bu beklentilere daha yakın olduğumuz bir dönem geçiriyoruz. Geçtiğimiz yıllarda da bunlar hep söyleniyordu. Ama şu anda Euro'daki zayıflık Euro dolar paritesinin 1.0490'ların özellikle test edilip biraz daha bunun aşağısına gelmesi için bir şeyimiz var, beklentimiz var.
Peki şimdi FED tarafını soracağım.
Hı hı.
Gerçekten önümüzdeki hafta yani artık 25 baz puan çantada keklik piyasa öyle diyor ama başka senaryolar da var.
Evet, evet. Hı hı.
Şimdi Goldman Sachs'ın CEO'sunun çok ilginç açıklamaları var. Onunla ilgili senin de fikrini merak ediyorum. İstersen önce bir haberi dinleyelim çünkü Blankfein diyor ki yani Fed'i tabii ki tartışıyoruz ama Trump iyi gelecek başlığını atmış onlar da.
Tamam.
Neler diyor Goldman Sachs? Gerçekten bu kadar pozitif mi Trump'lı ABD ekonomisi? Mehmet Arın'a da soracağız birazdan.
Talking and everyone
New York merkezli yatırım bankası Goldman Sachs'ın CEO'su Lloyd Blankfein, Alman gazetesi Handelsblatt'a verdiği röportajda Trump'ın muhtemelen tehlikeli bir lider olmayacağını söyledi.
again is real. Nobody's listening
Trump'ın tehdit oluşturup oluşturmayacağı sorusuna Blankfein, tehlikeli olacağını sanmıyorum, o akıllı bir adam yanıtını verdi.
ideologically on the most extreme.
Trump seçim kampanyası boyunca Meksika sınırına duvar inşa etmek, Müslümanların ülkeye girmesine izin vermemek, Amerika yerine yurt dışında istihdam sağlayan şirketleri cezalandırmak gibi önlemler alabileceğinden söz etmişti.
One of the consequences of this term the political culture that we have
Blankfein gazeteye verdiği demeçte Trump ekonomik büyümeyi teşvik etmeyi başarırsa bunun Goldman Sachs'ın da yararına olacağını söyledi. Blankfein, Trump başkalarının olabileceğinden çok daha iyi bir başkan olabilir dedi. Blankfein, Trump için sadece alışılagelmişin dışında bir politikacı ifadesini kullandı. 62 yaşındaki Goldman Sachs CEO'su Amerika seçimlerinde Demokrat Hillary Clinton'ı desteklemişti.
also its fault, sending
Trump'ın ekibine katılmayı düşünebileceğini belirten Blankfein, bu konuda bir teklif beklemediğini de kaydetti.
to Washington with a pledge not to deviate from the most extreme position anyone.
Evet, Goldman Sachs'ın CEO'sunun açıklamaları böyle. Hemen dönelim şimdi. Trump iyi olacak mı gerçekten Amerika ekonomisi için ama Trump'ı Fed tarafından görelim mi? Haftaya da Fed'in kararı var.
Evet.
Trump seçilmeseydi Fed Aralık toplantısında evet nasıl geçirirdi?
Ne yapardı?
Bu senaryoyla ne yapar Mehmet?
Şimdi Trump seçildikten sonra aslında zaten son Aralık ayının sonuna kadar beklentiler bir şeklindeydi. Yani bir kere faiz artırımı olacak şeklindeydi.
Hı hı.
Zaten Haziran'dan sonra biraz daha beklentiler bu yönde kaldı. Yine yapardı diye ben tahmin ediyorum. Çünkü piyasa biraz şeyi zorladı, Fed'i zorlamaya başladı. Ama burada artık piyasa tarafından da fiyatlandı ne kadar faiz artırımı yapacağı. Ama içerideki enflasyonla ilgili beklentileri, büyümeyle ilgili beklentileri Yellen'ın yakından takip edecek. Bunlarla ilgili ne söyleyecek? Şimdi Trump seçildikten sonraki yapmış olduğu açıklamalarında işte daha çok içerideki ABD'deki yatırımların artırılması ile ilgili yapmış olduğu planlar Fed'in biraz daha işine geliyor. Yani hani burada Fed'den ayrı bir Trump hükümetini düşünmek zor oluyor. Yönetimini düşünmek zor oluyor. Beraber koordineli bir şekilde çalışmaları gerekiyor. Tabii ilk başlarda işte Yellen'la Trump arasında bir sürtüşme de olmuştu. Hani Yellen'ın görevine son veririm şeklinde bir konuşması da olmuştu. Ama bunun çok da mümkün olduğunu düşünmüyorum. İlla ki Trump'ın yapacağı bu şeylerde, yatırımlarda, yatırımların sonucunda daha doğrusu Fed'e ihtiyacı olacaktır.
Hı hı. Peki şimdi Aralık'ta zaten işte önümüzdeki hafta bir faiz artırımı, 25 baz puan bir faiz artırımı bekleniyor ama daha fazlasını yapabilir mi?
Evet.
Onunla ilgili fikrini soracağım. Bir de 2017 projeksiyonları dediğimiz DOT o dağılımlar, yani Fed üyelerinin uzun vadeli beklentileri önemli olacak.
Hı hı. Evet.
Şimdi evet, burada Haziran için %43.6 gibi bir rakam var. 0.75 ve yani ikinci faiz arttırımı için yüzdesel dağılımlara baktığımızda hani 26-30'lar ama 50'ye en yakın olduğu yer Haziran.
75. Evet.
2017'ye dair siz ne bekliyorsunuz ya da bu toplantı nasıl projeksiyonlar olacak?
Bu toplantının içerisinde 2017 yılı ile ilgili yani fiyatların içerisinde daha doğrusu 2017 yılında iki tane daha faiz artırım beklentisi var. Ama tabii 2016'ya girdiğimizde 4 tane bizim ya da piyasaların faiz artırım beklentisi vardı ama piyasanın öyle bir hale aldı ki özellikle küresel piyasalar Çin'le başlayan işte İngiltere'yle devam eden içeride biz çok fazla etkilemedik ama evet bir sürü belirsizlik vardı.
Bir sürü belirsizlik, siyasi belirsizlik var.
Bunların üst üste gelmesi Fed'in sürekli kararlarını ötelemesine sebep oldu. Şimdi hani 2016'dan 2017'ye geçtiğimizde dünya hani bir reset atmayacak kendini. İlla ki o sorunlar yine devam ediyor olacak. İşte şeyde Avrupa Birliği şu anda 2017 sonunu uzattı tapering'i. Bunlar tabii hala devam ediyor. Çin'de biraz toparlanma var. Belki Çin'deki toparlanmanın devam edecek olması Haziran ayında ama sonrasında da yine Aralık ayında iki tane bir faiz artırımı olabilir diye beklentimiz var.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Görüşlerin için, katıldığın için diyelim.